Herkese merhaba. Dave Ramsey'nin meşhur kitabından yola çıkarak paranızın kontrolünü tamamen ele geçirmenizi sağlayacak o eylem planını beş dakikada masaya yatırıyoruz. Eğer finansal hayatınızda artık gerçek bir değişim yaratmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Peki yol haritamız ne? Önce neden çoğumuzun yaşadığı normalin aslında meteliksiz olmak anlamına geldiğini göreceğiz. Sonra o büyük borç efsanesini yerle bir edeceğiz. Ardından bin dolarlık ilk adım, borç kartopu yöntemi ve en sonunda hepimizin hayalini kurduğu o borçsuz özgür hayata göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız normal olan aslında meteliksiz olmaktır. Biliyorum kulağa sert geliyor ama o sürekli hissettiğiniz sıkışmışlık hali var ya, işte o aslında değişime hazır olduğunuzun en net işareti. Gelin neden böyle olduğunu konuşalım. Bir an dürüstçe kendinize sorun. Finansal hayatınız, para gelir gelmez faturalara ve borçlara giden bir hamster tekerleğinde koşmak gibi mi? Sürekli çabalıyorsunuz ama sanki bir arpa boyu yol alamıyorsunuz, değil mi? İşte bu his. Bu modern dünyanın normali. Ramsey'in bu sözü o dibe vurduğumuz anı ne kadar güzel anlatıyor, değil mi? Hani artık yeter dediğiniz, aynı endişelerle yaşamaktan yorulduğunuz o an. İşte en büyük değişimler tam da o anlarda başlar. Bu benzetme harika. Yavaş yavaş ısıtılan sudaki kurbağa tehlikeyi fark etmez. Bizim için de durum aynı. Kredi kartı borçları, taksitler hayatımıza yavaş yavaş sızarlar. Farkına vardığımızda ise su çoktan kaynamış olur. Unutmayın, en iyinin düşmanı en kötü değil, idare eder durumudur. Ve geldik ikinci bölüme. Büyük borç efsanesi. Şimdi bize yıllardır normal gibi öğretilen, kişisel finansta söylenen en büyük yalanla yüzleşme zamanı. Yani borçla. İşte bütün mesele bu kadar net. Kültürümüz, reklamlar, hatta bazen çevremiz bile bize borcun bir araç olduğunu, bir kaldıraç olduğunu söyler. Ama Ramsey gerçeği yüzümüze vuruyor. Borç sizi zengin etmez. Borç bankaları zengin eder. Borç bir çözüm değil, sorunun ta kendisidir. Bu söz binlerce yıllık bir gerçeği özetliyor. Borçlandığınız an hayatınızın kontrolünü, maaşınızın bir kısmını başkasına devredersiniz. Özgürlüğünüzden ödün verirsiniz. Artık kendi paranızın efendisi değil, borçlarınızın hizmetkarı olursunuz. Bakın, bu rakam çok ama çok önemli. Dünyanın en zengin insanlarından bahsediyoruz. Ve onların dörtte üçü servet yapmanın en iyi yolunun borçtan uzak durmak olduğunu söylüyor. Demek ki bir bildikleri var, değil mi? Pekala, teoriyi geçtik, şimdi eyleme geçme zamanı. Üçüncü bölümümüz ve ilk somut adımımız, bin dolarlık bir başlangıç fonu oluşturmak. Bu, siz ve hayatın o can sıkıcı sürprizleri arasında duracak küçük bir can simidi gibi.
İşte bebek adımı bir bu kadar basit. Amaç ne? Zengin olmak filan değil, amaç kanamayı durdurmak. Arabanın lastiği patladığında, buzdolabı bozulduğunda hemen kredi kartına sarılma döngüsünü kırmak. Unutmayın, bu fon gerçek acil durumlar için. Yani arabanın tamiri, beklenmedik bir sağlık sorunu gibi şeyler. Önceden planlanması gereken tatil ya da bayram alışverişi gibi şeyler için değil. Bu adım size ilk defa kontrolün sizde olduğu hissini ve umudu tattıracak. Ramsey buna ceylan yoğunluğu diyor. Yani bir avcıdan kaçan ceylan gibi odaklanın. Gerekirse evdeki fazlalıkları satın, ek iş yapın, geceleri pizza dağıtın. Ama ne yapıp edip bu ilk güvenlik ağını bir ay gibi kısa bir sürede oluşturun. Bu size inanılmaz bir momentum kazandıracak. Ve şimdi geldik bu dönüşümün motoruna. Dördüncü bölümümüz borç kartopu. Bu, borçlardan kalıcı olarak kurtulmanızı sağlayacak, psikolojik olarak kanıtlanmış en etkili yöntem. Sistemin güzelliği basitliğinde. Faiz oranlarını falan unutun. Bütün borçlarınızı en küçükten en büyüğe sıralayın, her şeye minimum ödemeyi yapın ve elinizdeki bütün fazlalıkla en küçük borca saldırın. O bitince onun ödemesini alıp bir sonrakine ekleyin. Kartopu böyle büyüyor işte. Düşünsenize, o can sıkıcı, sürekli aklınızda olan küçük bir borç. Mesela yüz yirmi iki dolarlık bir telefon borcu. Onu listeye yazıp, odaklanıp kapattığınız an o bitti hissi paha biçilmezdir. İşte bu ilk zafer sizi devam etmek için ateşleyecek. İşte borç kartopu yönteminin sırrı bu cümlede gizli. Mesele matematik değil, mesele davranış bilimi. İnsan doğası hızlı zaferlerle motive olur. O ilk borcu sildiğinizde beyniniz dopamin salgılar ve evet, bunu yapabilirim dersiniz. Ramsey'nin bu büyüteç benzetmesi harika. Hani çocukken büyüteçle güneş ışığını tek bir noktaya odaklar ve kağıdı yakardık ya. İşte borcunuza karşı tam olarak bu kadar yoğunlaşmanız gerekiyor. O zaman borcun nasıl eridiğini göreceksiniz. Ve geldik son bölüme. Tünelin sonundaki ışığa. Borçtan sonraki hayat. Şimdiye kadar nasıl yapacağımızı konuştuk. Şimdi ise neden bütün bu çabaya değdiğine, uğruna çalıştığınız o muhteşem özgürlüğü hayal etme zamanı. Ramsey'nin o meşhur sloganının ilk yarısı bu. Bu ne demek? Kısa bir süre için fedakarlık yap. Arkadaşların dışarıda pahalı yemekler yerken sen evde ye. Herkes son model telefon alırken sen elindekini kullanmaya devam et. Ve işte sloganın ödül kısmı. Bugün yaptığın o kısa süreli fedakarlık sayesinde yarın kimsenin sahibi olamadığı bir finansal özgürlüğe, huzura ve seçeneklere sahip olabilirsin. İşte bütün felsefe bu. Borçsuz bir geleceği hayal edin bir anlıkla. Artık para yüzünden stres ve kavga yok. Gelirinizin tamamı sizin. Gerçek bir servet inşa etmeye başlayabilirsiniz. İnsanlara yardım edebilirsiniz. Hatta çalışmak bir zorunluluk değil, bir keyif haline gelir.
Ve bu soruyu size bırakarak bitiriyoruz. Düşünün, kredi kartı, ev kredisi, araba taksidi. Hiçbir ödemeniz olmasaydı, o parayla, o özgürlükle ne yapardınız? Hayalleriniz ne olurdu? İşte bu, uğruna savaşmaya değer bir gelecek.